Aa, hey. Annem. Hadi hayırlı işler Kimsin sen? Sen bana soruyorsun ya kimsin sen, kimsin, kimsin sen diye. Kimsin sen? Senden önce kimsesizdim ben. Annem bak bu melekse şey. Melekler gibiymiş melekse. Ben onu müfit hiç sevmiyorum biliyor musun? Niye lan? İkide bir aynama elimden almaya çalışıyor. Taranı versen de o zaman. Ben onu neyi vereceğimi iyi biliyorum. <laughs> Bu simitçiye öyle bir şey yapacağım ki... ...bir daha Menekşe her aklına geldiğinde ölmek isteyecek. Menekşe simitçiden uzak dur. Yoksa Yusuf'u öldürür. Benim oğlan kayıp. Sokak sokak aradım. Yok. Yok bir şey, bir şey. Bir, şey bir şey, Bunlar deli, eşbar etmeyen insanlar. Poçavralar yüzünden cezaevine girilip yatılmaz. Lan yani yürü! Dur orada! dur! Ozan, ben gideyim. Kirayı toplayacağım. Öl gitmişsin lan sen! İzin mi vuracaksın lan? Bir, bir, üç buçuk evet, sekiz. Evet. İyi, iki buçuk peynir. Dur, dur, Lan konuşsana! <laughs> Ablada tabancada ne iş var lan? <laughs> lan oğlum konuşsana! Simit üç buçuk uydur. Simit üç buçuk uydur. <laughs> ha, peynir iki buçuk da Oğlum bu hale nasıl geldi doktor hanım? Anladığımız kadarıyla bir kargaşanın içinde kalmış. Bayağı işkence etmişler. Ne? Gelenem. Ne?